Boşa tövbe ediyorum.
Tövbe ettim estağfurullah ya Gaffar.
Kabul olmayacak.
Tövbe ettim estağfurullah ya Gaffar.
Ben vesvese veririm. Kabul olmayacak.
Tövbe ettim estağfurullah ya Gaffar.
Kabul olmayacak.
Tövbe ettim.
Bak bana bakayım bir.
Kabul olmayacak.
Bana bir bak. Bana bak. İfrit lisana gel bakayım. Çocuğun lisanına gel.
Bismillahu Ekber deyip, Bismillahu Ekber deyip hayvanın boynuna bıçak bir vursun. Kanları böyle şıkır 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 bir aksın. Derisini bir yüzsünler hayvanın. Ondan sonra etlerini dilim dilim yapıp fakire fukaraya dağıtsınlar. Onların karınlarına gitsin adak eti. Yani senin etini yesinler. Olmaz mı? Sen kimsin?
İfrit.
He?
İfrit.
Adağın yerine geçmesi niyetiyle. Ya Rabbi niyet ettim. He?
Peri kızı.
He? Ne vardı?
Peri kızı.
Peri kızı mı vardı?
Evet.
Çocuğun vücudunda.
Evet.
Sen şeytansın, nereden inanayım sana?
Allah Rahman Rahim Fert Hay Kayyum Hakim Adl Kuddüs.
Günahlardan! Günahlardan!
Sonra onu da fakire fukaraya böyle dağılsın.
Sıkı mısın bak fukara?
Ne yapsın?
Sıkı mısın? Bana bak da fukara da. Tövbe.
Onlar çok kötü davrandı. Bu da tabii ki beddua etti, haklıydı.
Estağfurullah tövbe ettim ya Gaffar. Estağfurullah tövbe ettim ya Gaffar.
Tövbe ediyor ama.
Estağfurullah tövbe ettim.
Nereden biliyorsun kabul olacağını?